Merhaba arkadaşlar, ben SemBolikOyun. Bugün sizlerle e, Kaptan Tsubasa Squad Dream Team e, sıfırdan Legend'a serimizde karşınızdayım. Üçüncü bölüm. E, etkin, e, Mission etkinliği geldi arkadaşlar. Penaltı bitti ve e, ben hani bayağı bir haftadan beri filan bu hesaba e, elimi sürmedim. E, öncelikle şunun ödülünü alacağız. Şuradan geldi mi acaba? Yani bir adam gibi bir şey geldi mi? Ayrıca şeyden penaltıdan almadığım şeyler var daha. Yani onları da video içinde alayım demiştim ama. Bu arada asıl hesabımda şu an ellinci sırada falan. E, o yüzden düşüyorum hani sürekli e, o Mission etkinliğinde. E, hedefim tabii ki de yani Legend on. Yani onu almaya çalışıyorum. O yüzden fazla video çekemiyorum. Çünkü oyuna ay doğru doğru girdik ya. Tamam. Şuradan hemen açalım. Yani bu şeyler takıma çok katkı sağlayacak, bundan eminim. Yani umarım. <laughs> Haydi bakalım. Örneğin çok güzel Misaki. Evet. İsimden anladım orada. Söyleyeyim ben onu da. Şuna basınca yenisi gelecek. Güzel bir şey. Daha kim bu bilmiyorum bunu. Ha, Kalt. O da çok iyi. Severim Kalt'ı. Bakalım bakalım bakalım. Ee, oh. Tamam, aslında bunu platin artı yapabilir miyiz? Gene Radunga geldi ama yapılır herhalde. Deneriz. Kaleci Wakashimazu mu acaba bu? Yok, Wakabayashi'miş, pardon, çok özür dilerim. Ee, bu da son etkinlikten aldığımız şey. Umarım ee, şey gelir. Road to iki bin iki serisinden gelir. Yani güzel. Severim ee, şeyi. İsmini unuttum, dur bekle. Ee, şey Pascal. Severim sevmesini ama daha güzel bir şey gelseydi çok daha güzel olurdu. Şimdi öncelikle şu iki isim oyundan çıkacak şu. Yalnız benim heh, kaleci var da defansım hala yok. Nerede oyuncular? Şöyle yapacağım şimdi. Hop, sen öyle geçeceksin. Kaltz var. Şöyle olacak orta saha. Ee, bir de maalesef Nitta'yı çıkaracağız ki Nitta'yı severim ben. Onun yerine Pascal gelecek. Haydi bakalım şöyle. Ee, şimdi şöyle yapacağım. Şöyle şunu şöyle. Arkadaşlar en iyi oyuncuları neden sola koyuyorum diye soracak olursanız e, tekrardan söyleyeyim, ben bunu galiba bir önceki videolarımda açıklamıştım. Ne bileyim bir tanesini açıklamış olabilirim. Ee, ama ilk bölümdeydi galiba, onda ya da ikinci bölümde açıklamış olabilirim. Her neyse. Ee, Arkadaşlar şimdi öncelikle yani botlar, yani karşı takım rakip bot oluyor biliyorsunuz ki web tabanlı bir oyun bu. Ee, o sol taraftan, pardon kendi sağ tarafından, onun sağ tarafından e, saldırmaya yönelik oynar. Yani hep sağ taraftan gelir. Sol taraftan gelmesi çok nadirdir. Hatta geliyor mu? Geliyor galiba ama yani çok şey yapmaz. O yüzden hep hani sağ taraftan gelir. Yani tabii bir de bu bizim solumuz oluyor. O yüzden güçlü oyuncularımızı sola koymaya özen gösteriyoruz ki bak yaptığım saflığa bak anasını satayım. Şunu koymamışım şuraya. Evet şimdi arkadaşlar Mission etkinliğine katılacağız. Ee, Mission etkinliğinden cidden çok güzel şeyler çıkıyor. Ee, ne çıkıyor derseniz arkadaşlar, ben kendi hesabımı, hani asıl hesabımı cidden bu etkinlik sayesinde çok güçlendirdim. Yani yüz doksan beş gücünde olan hesap şu an iki yüz otuz gücünde. Bu da iyi bir şey. Evet. Tam bir şey çıktı ama. Gördüğünüz gibi gösteriyor işte. Bu şey. Ee, bonus tarzında böyle bir şeylerden. Golden yirmi üç mü veriyor? Ki benim takım bunu yenebilir mi acaba? İşte asıl soru bu. Şimdi yetmiş bir gücünde bir takımımız var. Ee, ben ilk önce şunun ödüllerine bakın. Bunlar golden veriyor ya. Öncelikle bir yapacağım. Ee, bir sonraki videoda da ya da bu video içinde bir tane de oradan şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar Mission etkinliği nasıl derseniz öncelikle play point'imiz her zaman gidiyor etkinliklerde, onu söyleyeyim. Yani buradan arkadaşlar şu yeşil tuşa basıyoruz ve maç tutturmaya çalışıyoruz. Yanlış duymadınız, evet bak örneğin tuttu. Ee, tabi her hani her kademe için farklı. B'de işte bir play point, işte ne bileyim, e, A'da da bir, işte örneğin S S'de dört play point gidiyor diye hatırlıyorum. Şey maç bulurken. Öyle değişiyor. Kademe kademe. Ki S S, pardon S S dedim. S S S üç S. Her neyse girelim maçımıza. Ee, şimdi artık Umut'u koymaya gerek yok. Çünkü Umut e, oynayamaz artık bu takımda, bu kadroda. Bu da altmış dört gücünde olmuş zaten. İyi şey yapmışım ben. Haydi bakalım. Şöyle şimdi kimde? Oo, kırk şey var. Enerjimiz var. Yetenek puanı var. Öncelikle ben e, Kaltz'a vereceğim. Kaltz ve son olarak da Pascal'a vereceğim. Bir de Wakabayashi'ye vereceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. yedi play point'imiz var, hala boşta bekliyor. Onlar da bir birkaç maça girebiliriz umarım. Yani video içinde umarım olur. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda doldu sayılır. Dol. Dol. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben hiçbir şekilde yani Missi takımını, hani B Missi takımını tanımıyorum. Yani çünkü neden derseniz kendi ana hesabımda, hadi be.
Ups. Pascal'a yetenek verdiğimizi hatırlıyorum. Yanlış verdim o zaman. Katz buradaysa Pascal'a verdiğime emin miyim? Her neyse. Kötü oldu bu. Pascal'ın tüm özellikleri Diaz'la. Hadi buyur. Ee, ben B misin takımını tanımıyorum. O yüzden bakacağım. Pepe. Hugo. Hiç resme bile gerek yok. Kim bu? Ha, Napolyon. Kalt mı bu? Yok. Levin. Misaki. Bazen isimlerine... Sean mu? Yok. Ha, Rival'mış. Ha. Neydi bu elemanın adı? Leo. Aa, yok, bunları tanımıyorum. Daha mangada bunlara gelmedim çünkü. Ishizaki. Ve son olarak Akai. Tomoya Akai'ydi galiba tam ismi. Ee, hiçbir şekilde tanımıyorum arkadaşlar. Daha önce oynamadım çünkü kendi hesabımda geldiğimde direkt skip yapıp geçiyordum maçı. Şimdi öncelikle bu sıkıntı oldu aslında ya. Şimdi ben ne yapacağım? Biraz top çevirme odaklı oynayacağım. Kalt'a doğru atayım öncelikle. Şimdi şuradan yok. Ee, bir çıkalım hemen yine deneyeyim mi? Yok ya, bir geri döneyim böyle şöyle bir. Mantıklı oynamam lazım yani. Yani bunun arkasında iyi ödüller olacaktır elbette. Düşünüyorum yani, öyle düşünüyorum. Şöyle Kanada tekrar oynayayım ben. Yaklaşsınlar böyle bir Pascal falan ileri çıksın. Bir belki de ara pasıyla gol bulurum. Hugo aldı. Allah verkaç deniyor. Allah gidiyor. Aa, böyle kötü bir defansta ben bunu nasıl tutayım ki ya? Yapma ya. Bir de Road to iki bin ikiymiş. O zaman Misaki de Road to iki bin iki. Gördün mü? Mutlu musunuz? Yine bir tane defans. Aha aldı lan. Adamsın. Kimsin tanımıyorum ama adamsın. Şimdi ee, bu tamam, Pascal ileri çık. Rival tutuyor, ne de olsa güçlü adam. Tamam. Hemen buradan ver kaçtı. Bir yanlış tuşa mı bastım? Yok, doğru tuş pardon zaten. Kals'la Kals daha uzamlı. O yüzden daha fazla uzağa, gidebil-, uzağa gidebilirim ama topu Leo almazsa kesmezse güzel. Tamam, geçtik. Şu kim? Şu e, şey Akai değil mi o? O ben yok, rivalmış lan o, tamam. E, bir de e, şeyle Marcus'ta çıkalım. Ishizaki çok güzel. Böyle olabildiğince yaklaşalım. Kati ile karşı karşıya kalmayı deneyeceğim. Bakalım.
Güzel. Vuracağım. Ha, kaleci de Salinas bu arada. Brezilya'nın kalecisi. Ama şu Brezilyalı defans cidden tanımıyorum ya. Tutmadı. Gol. Yes. Yes. Güzel. Böyle hızlı ataklarla çıkabilirsem ki defans beni, hani defans, e, atakları beni cidden çok zorlayacak. Bu yüzden hani ben Kojuro'dan korkuyorum. Artı Pepe de çok tehlikeli bir isim. Ki soldaki kim? İşte unuttum, ha, Napolyon'muş, pardon. Napolyon'dan pek gel Napolyon'dan pek gelmeyecekler. Çünkü orası onların solu oluyor. Söylediğim gibi hep kendi sağ taraflarından geliyorlar. Bizim de solumuz oluyor bu. Ah, yapma bunu. Biraz kasacaktır arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü alttan ha, benim kendi oyunum da açık. O yüzden kusura bakmayın. Hop. Olmadı bu. Olmadı, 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 olmadı. Bir saniye arkadaşlar, hemen videoyu durduruyorum. Döndüm arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Böyle bir erken girdim gibime geldi. Ee, altın hani altta açık olan oyunu kapattım. Tsubasa'yı kapattım çünkü yani kendi yani hesabımı. Hani kastıracak da video bu size memnun etmeyecekti. Artı ben de mutsuz olacaktım. O yüzden böyle daha iyi olur diye düşünüyorum şu anda. Fakat biraz etkinlikten düşebilirim diye korkuyorum. O yüzden elimi hızlı tutacağım. Ups, geçti ya. Abi Napolyon özel vurma umarım. Umarım, umarım, umarım vurmaz. Özel. Hadi be. Wakabayashi'ye yetenek verdiğimi hatırlıyorum. Sağ G G K. Hep sağ G G K. dört üç. dört dört. Sen daha böyle iyi geldin gözüme. Hadi lütfen güzel bir şey yap. Yes. Yes, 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 yes. Güzel. Güzel kurtardı. Haydi bakalım. Uf, ter geldi lan. Misaki. Tamam, Misaki ile rahat bir oyun kurabilirim. Çünkü Misaki en sevdiğim ve en iyi kullandığım karakter. Yani kullanırken böyle kendimi böyle bir rahatsız hissediyorum. Radunga'ya atalım hemen. Geçebilecek, geçecek mi acaba o iki kişi? Levin alabilir. Abi şom ağzıma sokayım ya. Cidden şom. Cidden şom ağzım. Levin da kime attı lan o pası? Heh, buyur. Şut çekti. Ben sağlam alıp gene sağ G G K basacağım. Yapacak bir şeyim yok. Ah şu B'den bir böyle adam gibi böyle bir aşırtma attı, aşırtma attı, aşırtma attı.
Hayır ya, hayır ya. Kötü oldu, bu çok kötü oldu. Şu Pascal'ın yanına iyi bir Diaz artık çıkarmamız lazım, o kesin. Çünkü Pascal kullanılabilecek en harika oyunculardan takımım için. Şimdi öncelikle Kals'ta da aşıtma yeteneği var. Onu biliyorum ve onunla ilerleyeceğim. Tabii maç bitmezse. Bana bir verkaç hakkı daha verirse uzak biri yok maalesef. Bitirme. Lütfen bitirme. Please. Yapma. Don't. Bir tane de ben vurayım. Lütfen. Yapma ya. Yapma ya. Olmadı. Bu hiç olmadı arkadaşlar. Ee, şimdi farklı bir plana dönmem gerekiyor benim. Ne de olsa ver abi buna. Kimden düşeceksin? Pascal sıfıra düşecek. Yoksa olmaz bu iş. Yani ikinci bir kim vardı? Margus var. Margus'a vereceğim. İkisinden de şöyle düşeyim. Yok lan, niye düşüyorum ki? Bırak ver bas. İkinci yarı sıkıntılı bir oyun olacak. Çünkü e, hem onlar başlayacak. Yüksek ihtimalle gene Pepe Verkaç'ta ilerleyecek. Bu yüzden defansı iyi yapmam gerekiyor ve erken gol atıp e, ne yapmam gerekiyor? Top çevirmem gerekiyor. Hadi bakalım ya. İnşallah hayırlısı. Evet arkadaşlar. Girdi maça, bakalım ee, nasıl bir şey yapacağız. Aslında aklımda şu an çok güzel bir plan var. Bakalım, hani çok güzel bir plan değil de hani bir düşünce var. Bunu yapabilirsem yüksek ihtimalle maçı alırım. Fakat e, Pepe'yi ve Kojiro'yu durdurmam gerekiyor. Çok garip ya. Şu an ağzımı açtım ya bak, bir de kendi sol kanatlarına ilerliyorlar. Benim maçı almam çok zor ama aklımdaki o düşünceyi gerçekleştirebilirsem gol yaparım eminim. Eminim yapar. Çok güzel. Defans niye çok kötü? Hani bu otuz güçlerinde ama Shingo yetmiş güçlerinde alamıyor topu. Margus. Haydi koçum. Alırsın. Yapma Bisek. Seni seviyorum adamı. Lanet olsun. Ee, umarım Pascal'la Verkaç yapabilir ki yapamıyor. En uzağındaki kişi de ee, şey, ismini unuttum lan. Bak abi heyecandan ismini unutuyorum. Neydi? Neydi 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 neydi? Uruguaylı. Aa, neydi ismi?
Tipine bakınca yine ya unutuyorum, lanet olsun unutuyorum. Aa, Pascal'a da özellik verdik. Pascal'da da özellik yok. Mükemmel. Unutmuş. Pascal diyorum. Margus'ta. Tüm takımın ismini unutuyorum ya. Çok iyiyim. Salinas umarım kurtaramaz. Abi ya. Benim direkt Kaltz'a vermem lazım topu. Aşırtma vuracağım onunla, yapacak bir şey yok. Aşırtma özelliği iyi bir özellik Kaltz'ta. Umarım etkili olur ya. Kullanmam gerekiyor yani adam gibi. Takım canlandırdı defansları. Ne kadar güzel ilerlediler değil mi? Şuradan şuraya. Mükemmel. Geçme. Hino Hino. Hino hatırladım. Kaltz'a gider mi? Zorlayacağız. Yapacak bir şey yok. Hino çok iyi bir forvet ama niye vermedim ya cidden, ona verseydik keşke. Akai. Ah! Misaki. Misaki'ye pek güvenemiyorum alacağına. Bunu alamaz ama aslında Akai var karşısında, alabilir. Akai ne defans. Çalım özelliği çok iyi değildir ve yes. Kaltsa şöyle lütfen, Kaltsa lütfen. Özel Pepe. Çok güzel geçti. Güzel bir pas. Hanginiz şut lan şimdi? Umarım şuttur. Umarım şuttur. Umarım şuttur. Yes, şut. Aşıtma, aşıtma mı? Aşıtma mı? Aşıtma mı? Bekliyorum. Evet. Evet, Level'ın hatta aynısı. Lütfen gol olsun. Lütfen gol olsun. Gol ol. Aa! Uzatmaları gider bu ya. Bas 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 bas. Lütfen al Margus. Lütfen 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 lütfen. Pascal. Pascal. Şöyle kalenin ortalayacağım. Kaleci açılıyor muydu? Açılır mı? Yok. Şimdi. Lan bu şut muydu? Ulan bırakmıyor ya şut bu şeyi. Top bırakma da var arkadaşlar. O yüzden yumrukla da ses geldi, duydum. Tekrar Pascal. Lan geçirin lan, vurun lan. Her türlü vurun lan. Her, her şutu vurun lan. Haydi. Haydi. Özellik yapacak gibime geliyor. Yes. Oh. Oh.
Uf. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, sana şükürler olsun ya Rabbi. Sana şükürler olsun. Haydi. Şimdi. Verkaç ileri çık. Çok geriden yaptı Verkaç'ı. Bir daha yapacak. Pepe tutun. Allah, yiyeceğiz, kesin yiyeceğiz. Kesin yiyeceğiz, kesin yiyeceğiz. Roş... Pepe roşatı çekti ya lan. Ama düz bir roşataya benziyor lütfen. Haydi S G G K. Haydi super... Yok neydi? Super good goalkeeper. Direkt olsun. Aha. Abi son çare kalsın. Hızlı ver kaç, hızlı bir şut. Ve gol olsun umarım. Çok güzel Pascal'la yapabiliyorum. Biraz daha ileri çıkarım. Haydi lütfen. Ay iki kaldı yalan. Geçirme. Vurmalı mıyım? Kesinlikle vurmalıyım. Çünkü bitirebilir maçı. Şey yaptığımda top kaldığında kesinlikle bitirirdi bence. Şanssız bir insanım ben. Bakalım Kaltz bu pozisyonu değerlendirebilecek mi? Salinas topu kurtarabilecek mi? Ulan aşıtma gidiyor lan top. Sen nasıl ayağını uzatıyorsun topa? Haydi Salinas. Haydi oğlum. Yumrukladı. Bir aşıtmayı yumruklayan ilk insan. Yani aş. Penaltılara mı kaldık lan direkt? Oo. Bakıyorum bir saniye. İyi böyle iyi. Güzel. Baktım da yedeklere baktım direkt zaten. Misaki vuruyor ilk. Mis Lan Misaki gösterdi fotoğraf şeyde. Bence evet, ne tarafa atacak asıl soru bu. Haydi bakalım. Sol taraf diyorum ya. Haydi Pepe. Kaçır. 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 Evet, golü attılar. Sıra Misaki'de. Ben sol taraf vururum abi ben. Lütfen güzel bir şey yapmasınlar ya. Haydi oğlum bak şu an sandalyede atlıyorum lan, atlıyorum. Lütfen lütfen. Yes, güzel. Tamam oldu. Köşe tutturabilirsem iyidir. Sağ tarafa atacak diyorum bu sefer. Gene soluma vurur bak bu sefer daha. Keşke sol yapsaydım ya. Ama vuran kişi değişecek şimdi, güvenilmez bu salağa. Bak ha bak. Ama attı ya lan. Allah ya. Ben gene sol vuracağım. Lütfen. Haydi kalk. Abi titriyorum ya. Yani sandalyeyle birlikte titriyorum ya. Yeni sandalye kırayım lan. Kırayım da. Yapma.
Neden? Sağ taraf. Gene sola vurmasın. Abi vuran kişi de rival yüksek ihtimalle. Ah. Abi o golü yememeliydik ya. O golü yememeliydik ya. Ortasına vuruyorum Nitta bu kesin. Yok, pas kalmış. Olmadı bu. Tutmam lazım benim. Top tutmam lazım. Hep sağ tarafa atlıyorum ama. Bunun bir kere olsun sağ vurun lan. Bir kere artık zamanı gelmedi mi? Akay bari sen kaçır. Hepinizin ulan bak şimdi sola atlarım, Allah belan versin var ya bak şimdi. Hino. Haydi koç. Haydi. Güzel gol olsun. Tuttu mu? Ya bırak, lanet olsun, bırak, bitti ya. Abi yapma ya, yapma ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, maalesef alamadık maçı. Ee, bir gacha falan verseydi, hani gacha desem de o açtığımız şeyler, ona gacha deniliyor. Ha, keşke ondan verebilseydi bari, hani o olsaydı da kazanınca veriyor onları da vardı söyleyeyim de, hani ne bileyim bir teselli falan güzel olur da. Ben bunu video dışında geçmeye çalışacağım. Hatta video içinde birlikte geçmeye çalışırız. Ne bileyim bir şeyler yaparız. Ee, aklım şu an allak bullak. Bunu video dışında karar veririm ben. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı unutmayın.